Merhaba arkadaşlar, ders kitabınızın ellinci sayfasındayız. Haydi başlayalım. Hiç karsambaç yediniz mi? Sizce nasıl ve neyle yapılıyor? Temiz karın üzerine pekmez veya bal dökülerek hazırlanan bir tatlıdır. Daha önce yemiştim. Aşağıya bir önceki kutuda yazan ifadenin size çağrıştırdığı kelime ve kelime grubunu yazınız. Kepçe, kazan, kase, ateş, çorba. Hem yemek yerken hem de bir halk oyunu oynarken kullanılabilen bir eşya söyleyiniz. Kaşık. Evet, kaşık metnini sizler için yazıya döktük arkadaşlar. Birlikte okuyalım. Kıymetli dinleyiciler, hepinizi saygıyla selamlıyoruz. Kış mevsiminin göstergesi kardır. Karsambaç denilen ve karla yapılan tatlıyı bilenleriniz vardır mutlaka. Bazılarınızın kar pekmezini de hatırladığını biliyoruz. Birikmiş olan temiz kar bir tabağa konulur ve üzerine pekmez dökülerek kaşıkla yenir veya içilir kar pekmezi. Kaşık yalnızca pekmezi değil, sulu veya ufak taneli yiyecekleri de ağza götürmeye yarayan saplı sofra aracıdır. Çok eskiden iki türlü kaşık vardı. Tahta kaşık ve demir kaşık. Kalaylanmış bakır kaşığa genellikle demir kaşık denirdi. Yani gerçekten demirden yapılmış bir kaşık değildi. Büyükçe olur, tenceredeki yemeği karıştırmakta kullanılırdı. Tahta kaşık ise şimşir ağacından yapılan, yemek pişirirken, yerken veya halk oyunlarında kullanılan kaşıktır. Konya yöresi oyunlarında tahta kaşıkların sesi duyulur düğünlerde. Kaşıkla oynanan oyunların müziğe de kaşık havası derler. Yine çok eskiden çatal bilinmezdi. Bütün yemekler kaşıkla yenirdi. Yıllar önce Isparta'da bir köy düğününde ikram edilen kemikli etin kemiğinden sıyrılma işini bile kaşıkla yapıp öylece yemiştik. Yenilenin türüne göre hazırlanmış kaşıklar vardır çoğu evde. İşte sayalım. Çay kaşığı, kahve kaşığı, tatlı kaşığı, çorba kaşığı, yemek kaşığı ve dondurma kaşığı gibi. Bir çorbayı iştahla içmeye başladığınızda çorbaya kaşık çalmış olursunuz. Buna kaşık sallamak diyenler de vardır. T R T'nin eski prodüktörlerinden saz şairi ve derlemeci merhum Cevat Uyanık bin dokuz yüz yetmişli yıllarda kaşık sallamayı bakın nasıl anlatmış dizelerinde.
Tabanları çatlak, eli nasırlı, duru suya kaşık sallayan köylüm, şalvarı yamalı, şapka hasırlı, öbür yıla umut bağlayan köylüm. Türkçe'de kaşıkla anlatılan atasözleri de vardır. Yaptığı bir iyilikten daha fazlasını isteyenler için kaşıkla verdi, kepçeyle geri aldı derler. Yaptığı bir iyiliği unutturacak kadar kötülükte bulunanlar için ise kaşıkla verir, sapıyla göz çıkarır diye konuşulur. Bu bölümde kaşıktan ve kaşıkla ilgili bazı sözlerden bahsettik. Hoşça kalınız. Dinleme sürecinizi aşağıdaki yıldızlı puan çizelgesini kullanarak değerlendiriniz. Ölçütteki her bir davranışı gerçekleştirme durumunuza göre yıldızlarınızı yay ayraç içine çiziniz. Sizler için örnek olarak yaptık arkadaşlar. Dinlemeden önce not almak için gerekli malzemeleri hazır bulundurdum. beş yıldız. Dinleme sürecinde dikkatimi konuya yoğunlaştırabildim. üç yıldız. Dinleme sürecinde uygun otuz po- oturuş pozisyonundaydım. beş yıldız. Dinleme sırasında önemli gördüğüm yerleri not aldım. dört yıldız. Topladığım yıldız sayısı on yedi. Kendime söz. Sonraki çalışmalar için daha dikkatli dinlemeye gayret edeceğim. Kendime aferin. Not alma konusunda çok iyiyim. bir. Anlayalım. İçeriği anlamını bilmediğiniz kelime ve kelime gruplarını belirlemek üzere bir kez daha dinleyiniz. Kaşık sallamak, çorba içmeye başlamak, prodüktör, bir sinema, tiyatro, televizyon gibi yapımını gerçekleştiren yapımcı. Şimşir, tahta kaşıkların yapıldığı sert ve dayanıklı bir ağaç türü. Kaşık sallamak dört, prodüktör bir, şimşire iki puan verdik. Bunları siz kendinize göre değiştirebilirsiniz arkadaşlar. dört puan verdiğimiz kelimeye de bir cümle e, kurduk. Misafirler sofraya oturur oturmaz çorbaya kaşık sallamaya başladılar. iki. Anlayalım. Dinlediğiniz içerikten hareketle kaşık kelimesini bir numaralı bölümde kendi ifadelerinizle tanımlayınız. iki numaralı bölümde bu kelimeyi bir cümle içinde kullanınız. üç numaralı bölümde bu kelimenin aklınıza getirdiği kelime gruplarını yazınız. bir. Sulu ve taneli şeyleri yemek için kullanılan sapı ve çukur bir kısmı olan bir mutfak aracıdır. Türk mutfağında farklı boyutlarda kaşık türleri kullanılır. Bana çağrıştırdıkları çorba, tahta kaşık, kaşık havası, sofra, çatal. Resmi de size bırakıyoruz arkadaşlar. Kendiniz bir kaşık görseli çizebilirsiniz.
Etkinliğin A maddesindeki yapıyı karsambaç, pekmez, oyun havası kelime ve kelime grupları için defterinizde uygulayınız. Evet, anlamını tahmin edip cümlede kullanıp çağrıştırdığı kelimeleri yazıyoruz arkadaşlar. Karsambaç, kar ve pekmezle yapılan bir tatlı. Cümlemiz, karın yağmasıyla karsambaç yapıp yedik. Çağrıştırdıkları kar, pekmez, tatlı, kış. Aynı şeyi pekmez için de uyguluyoruz. Meyvelerin ezilip kaynatılması ile elde edilen tatlı şurup kıvamında yiyecek. Cümlemiz, teyzem bize pe- pekmez getirdi. Çağrıştırdıkları üzüm, dut, incir, tatlı, şurup. Oyun havası. Kaşıkla oynanan halk oyunu. Cümlemiz, düğünde oyun havası çaldı. Çağrıştırdıkları tahta kaşık, oyun, düğün, Konya, halk oyunu. üç. Anlayalım. Aşağıdaki kartlarda dinlediğiniz içerik ile ilgili anahtar kelimelere ait bazı ipuçları verilmiştir. Bu ipuçlarından hareketle anahtar kelimeleri bulunuz ve kartların başına yazınız. Büyükçe karıştırmak, bakır, demir kaşık. Şimşir, halk oyunu, kaşık havası, tahta kaşık. Çay kaşığı, tatlı kaşığı, şeker kaşığı, kaşık türleri. Kaşık çalmak, duru su, hasır şapka, kaşık sallamak. İzlediğiniz içerikle ilgili iki anahtar kelime de siz belirleyiniz. Evet, kaşık ve pekmez kelimelerini belirledim. Bu anahtar kelimeleri metnin konusunu doğrudan yansıttığı için seçtim. Anlayalım. dört. Dinleme, izleme sırasında defterinize aldığınız notları gözden geçiriniz. Dinlediğiniz içeriğin konusu, kaşık kelimesi, kelimesiyle ilgili bilgiler verilmektedir. İçerikteki konuya kısa ve ilgi çekici bir giriş yapılmış mı? Evet, yapılmış. Açıklamayı detaylandırmak için nelerden yararlanılmış bunları işaretleyelim. Örnek verilmiş, tanım yapılmış, sebep-sonuç ilişkisi kurulmuş, geçmişte yaşanmış bir olay ya da durum ile bağlantı kurulmuş. Sonuç bölümünde ana fikir dikkat çekici bir şekilde vurgulanmış mı? Evet.
Metni dinlerken not almanın dinleme becerinizi ne yönde etkilediğini uygun kartı seçerek değerlendiriniz. Olumlu etkiledi. Metni dinlerken not almak metni daha iyi anlamamı sağladı. Beşinci anlayalım. Öğretmeninizin rehberliğinde iki gruba ayrılınız. Birinci grup soru, ikinci grup cevap grubu olacaktır. Grubunuzla aşağıdaki yönergeleri uygulayınız. Evet, burada iki tane atasözü var. Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır. Diğeri ise aldanma Mart'ın yazına, geldin mi dayın sözüne. Bunlarla ilgili soru cevap hazırladık. Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır atasözü nasıl ortaya çıkmıştır? Cevap: Bir köylü odunu bittiği için dışarı çıkarak odun getirmek ister. Ancak hava o kadar soğuktur ki kapıdan bile çıkamaz. Köylü son çare kapı arkasındaki kazma ve küreğin sopasını alır ve yakarak ısınır. Bu atasözü bu olayla çıkmıştır. İkinci soru. Mart ayı ile ilgili halk arasında kullanılan hangi atasözlerine yer verilmiştir? Cevabımız Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır ve aldanma Mart'ın yazına, geldin mi dayın sözüne atasözü kullanılmıştır. Gruplara ayrılarak metinden hazırlanan sorular üzerinden tartışmak, metni anlama becerinizi nasıl etkiledi? Aşağıdaki sayı doğrusu üzerinde bir değer vererek kendinizi değerlendiriniz. on puan veriyoruz. Birinci anlatalım. Konuşmanızı planlamak üzere yan tarafta verilen görsel üzerindeki yönergeleri takip ederek ilerleyiniz. Birinci aşamada konuşma amacımıza göre bir seçenek seçiyoruz. İkinci aşamada hangi konu olacağına ve son olarak konuşmanın türünü seçiyoruz arkadaşlar. Bilgi vermek, e, onu seçtik. Kaşıkla verip kepçeyle geri almak deyimini, bir de hazırlıksız konuşmayı seçtik arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün size kaşıkla verip kepçeyle geri almak deyimini anlatacağım. Bu deyim birinin size küçük bir iyilik yaptıktan sonra o iyiliğin karşılığını fazlasıyla, hatta size zarar verecek kadar geri almasını ifade eder. Yapılan ufak bir iyiliği sonradan gelen büyük bir çıkar veya kötülükle unutturmaktır. Amacı o küçük yardımla göz boyamak ve sonrasında menfaat sağlamaktır.
Öğretmeninizin geri bildirimlerinden hareketle aşağıdaki soruları cevaplayınız. Konuşurken kendimi güçlü hissettiğim yönlerim neler? Konuşurken ses tonumu sınıfa göre ayarlamam güçlü hissettiğim yönlerimdir. Sonraki konuşmalarımda güçlendirmek istediğim yönlerim neler? Beden dilimi daha etkili bir şekilde kullanmayı öğrenmek istiyorum. İkinci anlatalım. Öğretmeninizin rehberliğinde arkadaşlarınızla gruplara ayrılınız. Grup arkadaşlarınızla aşağıdaki Nasrettin Hoca fıkralarından birini seçiniz ya da farklı bir Nasrettin Hoca fıkrası belirleyiniz. Evet, sizler için Kazan Doğurdu fıkrasını seçtik. Fıkrayı fıkradaki bir karakter, bir nesne gibi anlatacağız. Tabii ki tahmin ederseniz kazanın dilinden anlatacağız. Merhaba, ben o meşhur kazanım. Nasrettin Hoca beni ödünç alıp geri verdiğinde içime küçük bir tencere koyup komşuya kazan doğurdu dedi. Komşu buna sevinerek hemen inandı. Sonra hoca beni tekrar aldı ama geri vermedi. Komşu gelince hoca beni şoke eden o sözü söyledi. Kazan öldü. Hocanın son sözü ders gibiydi. Doğurduğuna inandığında öldüğüne mi inanmıyorsun? İşte benim kısa hikayem. İnsanların kendi çıkarına olan şeye ne kadar kolay inandığını gösteren bir metal parçasıyım ben. Etkinlik sona erdiğinde aşağıdaki soruları gerekçe belirterek cevaplayınız. En çok keyif aldığımız bölüm, kendimizi hikayedeki bir kahramanın yerine koyarak yeniden yazmak. Etkinlikte zorlandığım bir bölüm olmadı. Etkinliğe yeniden katılsaydım yeni kahramanlar eklerdim. Üçüncü anlatalım. Avrasya Maratonu start verdi. Yan tarafta verilen haber başlığında dikkatinizi çeken nedir? Haber başlığında yabancı kelime yani start kullanılmış. RTÜK çağrı hattının iletişim danışmanı ve şikayeti oluşturan vatandaş olmak üzere iki gruba ayrılıp bir telefon konuşması canlandırıyoruz arkadaşlar. Merhabalar, ben Bursa'dan arıyorum. Adım Gözde. Ben Seda. Gözde Hanım, nasıl yardımcı olabilirim? Avrasya Maratonu yarışması başlıyormuş ancak buna start kelimesi kullanılarak başlık atılmış. Bu hatanın düzeltilmesi için aradım sizi. Şikayetinizi hemen kayıt altına alıyorum ve yönlendirmemi sağlıyorum. Bu özenli davranışınız için teşekkür ederiz. Ben teşekkür ederim. İyi çalışmalar.
Dördüncü anlatalım. Temada işlediğiniz metinlerden ikisini seçiniz. Bu metinleri karşılaştıran bir konuşma yapınız. Aşağıdaki sorulardan da yararlanınız diyor. Her iki metin de Türküz, Türkçe konuşuruz ve Türk Dil Kurumu sunar. Türkçenin doğru ve özenli kullanımını vurgulamaktadır. Bu metinlere hakim olan temel duygu, dilimize duyulan sevgi ve bağlılıktır. Ancak içeriğin şiirsel bir dille sunulmuş olması sebebiyle Türküz, Türkçe konuşuruz metni beni duygusal olarak daha çok etkilemiştir. Beşinci anlatalım. Öğretmeninizin rehberliğinde gruplara ayrılınız. Grup arkadaşlarınızla aşağıdaki başlangıç cümlelerden birini seçiniz. Evet, biz ilk cümleyi seçtik. Engin bir sabah uyandığında annesi ona "Günaydın Enin" deyince bir şeylerin ters gittiğini anladı. Evet, bununla ilgili kısa metnimizi okuyalım. Engin bir sabah uyandığında annesi ona "Günaydın Enin" deyince hemen bir şeylerin ters gittiğini anladı. Şaşkınlıkla annesine bu tuhaf kelimeyi neden söylediğini sordu. Annesi gülümsedi ve bunun sadece bir şaka olduğunu söyledi. Amacı tek bir harfin bile eksik olmasının Türkçemize nasıl zarar verebileceğini ve kelimelerin anlamını nasıl bozabileceğini Engin'in eğlenceli bir şekilde anlamasını sağlamaktı. Bu açıklamayı duyan Engin rahatladı ve annesinin Türkçenin doğru kullanımı hakkındaki ince mesajını hemen anladı. Altıncı anlatalım. Yukarıdaki metinde ki'nin geçtiği yerleri bulup sırasıyla numaralandırınız. Evet, hepsinin altını sizler için çizdik arkadaşlar. Armudu taşlayalım, dibini kışlayalım. Müsaade ederseniz maniye başlayalım. İşte bir Hıdrellez eğlencesi daha başlıyor. Bu seneki, evet, buradaki ki, tatilimizi beldemizdeki Hıdrellez eğlencesine denk getirdik. Bizimkiler sergileri gezerken ben bir anda mani atışmasının ortasında buluverdim kendimi. Armudu dişledim, sapını gümüşledim. Ben yarimin adını gömleğime işledim. Bu kısa sözler çalgısız, müziksizdi ama sanki bir konserdeydim. Belki de ritim ile söylenmeleri bana böyle hissettirmişti.
Kolundaki saati sen kurma ben kurayım. Lacivert elbisene ütüyü ben vurayım. Yöresel kıyafetleriyle teyzeler öyle tatlı atışıyorlardı ki uzun bir süre oradan ayrılamadım. Öyle ki diğer misafirler de benim gibi hayran kalmıştım bu dil ziyafetine. Madem ki mani ile başladık, mani ile bitirelim o zaman. Bu seferki mani benden gelsin. Asmada kara üzüm, hoş geldin iki gözüm. Var sana bir çift sözüm, manidir benim özüm. Bulduğunuz ki'leri kendinden önceki kelimeyle ayrı mı bitişik mi yazıldığını gruplandırın diyor. Ayrı yazılanlar atışıyorlardı ki, öyle ki. Bitişik yazılanlar seneki, bizimkiler, kolundaki, seferki, mademki, beldemizdeki. Aşağıdaki örnek cümleleri ve ki'nin cümleye kattığı anlamları inceleyiniz. Cümlelerin altına ki'nin aynı anlamda kullanıldığı birer örneği metinden seçerek yazınız. Benim kalemim kayboldu. Seninkini alabilir miyim? Senin kalemini, yani kalem isminin yerini tutmuş. Bizimkiler sergileri gezerken ben bir anda mani atışmasının ortasında buluvermiştim kendimi. Bahçedeki çiçekleri sula. Bulunma hal ekiyle kullanılarak çiçek ismini nitelemiştir. Kolundaki saati sen kurma ben kurayım. Lacivert elbisene ütüyü ben vurayım. Evet, bahçedeki çiçekler, kolundaki saat. Aynı anlamda. Eve zamanında gel ki törene yetişebilelim. İki cümleyi bağlamış. Yöresel kıyafetleriyle teyzeler öyle tatlı atışıyorlardı ki uzun bir süre oradan ayrılamadım. Evet, burada da iki cümleyi bağlamış. Zorluklar karşısında pes etmemeyi illaki öğrenecek. Kalıplaşmış kullanımlardan biridir. Madem ki mani ile başladık, mani ile de bitirelim o zaman. İllaki ve madem ki kalıplaşmış kullanımlar arkadaşlar. Aşağıdaki durumlara uygun iyi dilek, temenni, dua gibi sözleri örnekteki gibi yazınız. Bayram ziyaretinde büyüklerimize bayramınız kutlu olsun, hayırlı bayramlar deriz. Bir tanıdığımız yolculuğa çıkacağında yolunuz açık olsun, iyi yolculuklar deriz.
Bir oyunda birinci olan kişiye tebrikler deriz. Alışveriş yaptığımız kişiye hayırlı işler, kolay gelsin deriz. Komşumuzun bebeği doğduğunda Allah analı babalı büyütsün, hayırlı olsun deriz. Seçtiğiniz kalıp sözlerden biriyle ilgili küçük bir karta açıklayıcı bir paragraf yazınız. İyi yolculuklar sözünü ilk olarak ailemden duydum ve bu söz biri uzun veya kısa bir seyahate çıkarken kullanılır. Bu bir kalıp sözdür. Yerine yolunuz açık olsun da denir. Genellikle bu söze karşılık bir kalıp cevap yoktur. Karşıdaki kişi sadece teşekkür ederim der. Sözün içinde tekrar eden bir kelime bulunmaz. Bu ifade yolculuğun güvenli ve keyifli geçmesi dileğini içerir. Gelecek derse hazırlanalım. Milli mücadele dönemine yönelik araştırmamız isteniyor arkadaşlar. Milli mücadele dönemi Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Osmanlı topraklarının işgal edilmesine karşı Türk milletinin başlattığı Kurtuluş Savaşı'dır. Mustafa Kemal Paşa Samsun'a çıktı. Milli mücadele resmen başladı. Havza ve Amasya genelgeleri yayımlandı. Misak-ı Milli ilan edildi. yirmi üç Ağustos on üç Eylül bin dokuz yüz yirmi bir Sakarya Meydan Muharebesi ve Cumhuriyet'in ilanına giden yol açıldı. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.